Hele maşallah İstanbul çok güzeldir ha. Hiç bizim oralara benzemiyor. Oh, maşallah. Maşallah maşallah. Çok güzeldir ya, çok güzeldir ya maşallah. Maşallah.
Ağam, elin avratlarına mı değilsin o kelamları?
Ya ne alakası vardır avrat? Ben şehre diyeyim maşallah. Her tarafa sütun dikmişler, çok güzel olmuş.
Keşke Reşo Ağa'yı da getirseydik. O da görseydi buraları.
Ha, mezarından çıkarıp getirseydik de ne baş diye tutuklasalardı hepimizi. Ana ne diyorsun sen ya? Baba öleli 15 yıl olmuştur. Nasıl getirseydik ha?
Vış, öldü mü babey? Niye bana söylemediniz bugüne kadar? Oy, oy gitti evimin direği. Ay, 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 ay.
Anne, kurban olayım gene başlamayasan. Yahu, rahmetli babayı beraber gömmedik mi? Hatırlamıyor musun sen?
Neyi?
Babayı.
Ne olmuştur babaya? Yoksa bir şey mi olmuştur?
Allah'ım sen bana sabır ver. Bu bunak anneyi beni delirtecek ya.
Aklı gidip gidip geliyor garibim, ne yapsın?
Avrat, gözünü annenin üzerinden ayırmayasan. Kaybolur maybolur. Vallahi sana zimmetlidir anne ya.
Tamamdır ağam. Aney, gözünü aha bu kırmızı ayakkabılardan ayırmaya sana. Yoksa kaybolursun. Ayakkabılar nereye, sen oraya. Tamam mı?
Tamam.
Hadi yürüyün hadi. Hadi.
Garson, çay ver evladım.
Buyurun efendim. Tabii efendim.
Etrafta da bana göre aşık olunacak hiçbir kadın yok be. Yanlış fal mı okudum yoksa ben?
Reşo.
He? He? Kadın bana mı gülümsedi be?
Reşo. Ah. Ah.
He.
Aa, sen de mi geldin İstanbul'a?
Ben hep buradaydım anam.
Kurban olam sana. Gel bir sarılam. Oh, oh.
Bende de ne cazibe varmış be. Ayaküstü tavladım kadını ya. İstavrit gibi yemsiz oltaya geldi be. Yavrum.
Oo, hoş gelmişsiniz.
Eyvallah.
Nasıl, İstanbul'u beğenmiş misiniz?
Hey, ya beğenmek de ne demek ha? Dibimiz düşmüştür. Maşallah. Bıngıl bıngıldır İstanbul ha? <laughs>
Zöhre anne niye gelmemiştir?
Gelmiştir canım, niye gelmemiştir? Anne, Aney! Aney kaybolmuştur.
Nasıl da rahat söylüyor ya, sanki bozuk para kaybetmiştir. Avrat, sen koskoca Mahava'nın anasını kaybetmişsindir ha.
Vış! Ben mi kaybetmişim? Kendi kendisini kaybetmiştir.
Lo ben sana anayı emanet etmedim mi? Öldün sen ha, öldün.
Kıyma bana. Kıyma ayağını turabı olayım kıyma.
Boşuna yalvarma lo.
Yapma.
Tedavülden kaldırıyorum seni.
Ah kalbim sıkışı. Ah kalbim. Ah, ah,
Ağam gitti git.
Ay kadın gitti vallahi. Aç aç. Kız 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 bir şey getirin.
Anne ölmüştür.
Ölmüş müdür?
Yok beğendin mi yok gene oğlum?
Vay baban kemiğine felaket felaket üstüne pişti olmuştur. Hem aney kaybolmuştur, hem avret de ölmüştür. Ey.
Ölmüştür.
Ay, ay, ay.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yavrum böyle mi yanar? Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yavrum böyle mi yanar? Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Bu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Bu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Beter. Sen böyle boş boş oturmazdın, altın altın bir şeyler saçmayacaksın.
<laughs> Hakikaten be abi. Bu akşam da bize sahte elmas falan saçarsın diye bekliyorduk bize. Ne de olsa alışmış kudurmuştan beterdir. <laughs>
Sen dalganı geç koçum. Ben sana bir kamera şakası yapacağım. Göreceksin Hanya'yı Konya'yı o zaman.
Hadi be.
Hayda. Gene bir kamera şakası. Uslanmayacak mısınız kardeşim siz?
Bu tutmuş, bu kesmiş, bu götürmüş. Hadi bana, hadi bana, hadi bana yavrum. Yerim senin yavrum.
Ye beni Reşo ağa ye. Çiğne beni, hüpürdet beni, kütürdet beni.
Aa, bana bak. Reşo Ağa da nereden çıktı ha? Cilveli kadar ya. Benim adım Deli Kadir, Deli Kadir.
Aman aga, maytap geçmeysen benimle. Kaç yıllık ağamın adını bilmem mi?
İyi, madem sen Reşo demek istiyorsun, Reşo olsun canım. Ver bakayım bana gıdıdan bir öpücük. Hadi ver.
Al oğlum şunu.
Vallahi yorulduk.
Anam destur bismillah. Bu ne be?
Doğru bildin. Pembeciğim bu anan anan. Yeni ana getirdim sana. Hadi gelin öpün bakayım yeni ananızın elini.
Dedem evden keçileri kaçırmış Fatih.
Baba. Tozuttun mu sen be? Ha, nerede buldun bu karıyı?
Artık sizin cici anneniz sayılır. Aşık oldum ben bu kadına.
Kadın mı? Sen deli misin divane misin? Elin aşiret karısını almış getirmiş buraya bir.
Bunlar kimdir Reşo Ağa?
Reşo Ağa mı dedi? Anam sen delisin. Ha, bu karı sende deli ha. Tencere yuvarlamış hanım kapağını bulmuş.
Ama ben sizle uğraşamayacağım. Biz balayımızı yapmak üzere odamıza gidelim.
Ne balayı mı? Otur oturduğun yerde. Rüyanda görürsün sen balayını. Balayıymış.
Çaylar da geldi.
Ay <laughs> Aa telefon çalıyor Şahanem.
Dur bir çekil dur ya.
Al.
Alo. Sen misin kız ana? Ne? Delirdi mi bu dedem ya? Tamam kapat hemen geliyoruz.
Ne oldu be Şahanem?
Ne oldu be? Ya dedem sokaktan yarı deli bir kadın bulup getirmiş. Ben gidiyorum ya.
Dur dur. Tut şunu Aliş.
Ne?
Ben de geliyorum Şahanem bekle.
Bunu bana nasıl yapar? Puh rezil. Boyu devrilsin. Ben de gelirim.
Allah'a bu cıngar kaçmaz, ben de gelirim.
Ben de gelirim. Ben de gelirim. Yürü Allah.
Sen benim üzerime nasıl yük
Çekil şuradan be. Çekil.
Puh senin suratına. Hepiniz tükürün tükürün.
Öh be.
Deve gibi ne tükürürsün be deli karı? Kendini koklatmadın ki bana. Ben de gidip açılmamış goncaları koklarım.
Bu buruşuk karı kimdir Reşo Ağa?
Ne?
Reşo Ağa mı? Reşo Ağa da kim?
Kızım karının devrelerinde bir problem vardır. Kafası bir gidiyor geliyor, bir gidiyor bir geliyor.
Gözün aydın. Ahir ömründe nihayet bir karı buldun ha. <laughs>
Muradına erdin mi Kadir dede ha?
Defola gidin be. Karımla baş başa bırakın beni.
Karı kadar taş düşsün başına. İnşallah kudurup.
Sultan. Anam kurban olayım sen gitme. Bu gece burada kal, sen dedenin yanında yat, ben de karının yanında yat.
Ya olmaz kardeşim ya. Bizim işimiz var sultanla ya.
Anam deli deli konuşma. Bu azgın babam elin aşiret karısına bir alt yapar, başımız belaya girer ha.
Doğru. Anam doğru der Ferhat. Dur ben bu gece burada kalayım.
Pembeler haklı be Ferhat.
Heh.
Ateşle barut yan yana durmaz.
Ay canım.
Hadi be. Yaktın beni Kadir dede be. Sus. Saçına çekirdek geldi yani.